Evet sevgili arkadaşlar, botaşlar, bir tekne icraatının içinden programına hoş geldiniz. Bugün sizlere teknemizi tanıtacağım. İsmi Deep House, belki bildiği üzere. Bu 310'luk yani 31 feet uzunluğunda, işte şu swimming platformla beraber 33 feet oluyor. Galiba 10 11 metre uzunluğunda galiba. İşte içinde her şey var. Vinçi minçi, sileceği falan, radarı falan. Yani bununla al, çık Washington'dan Florida'ya kadar gidersin. Zaten bu gidişle öyle olacak galiba. Uçaklar da geçiyor ya. Bayağı yakın ama teknemiz bu şekilde. Bayağı içine yani parti marti yaparsan 14 kişi falan sığıyor. Normal bir kalacak insan olursa 6 kişilik yatacak yeri var. En çok beğendiğim tarafı burası. Buraya güzel oturuluyor. İşte içkini içiyorsun, yemeğini yiyorsun. Böyle apık sapık şey koydum, sarı beyaz ama normalde bu her tarafı su geçirmez. Buraya gelince zaten burada ufak bir böyle bir şey var, su şeyi var. Burası buz atabiliyorsun içerisine, kapak. Ama ben burayı çöp kovası olarak yaptım. Bu speakerları yani hoparlörleri upgrade yaptım yani. Büyüttüm ve ekledim. Bir tane subwoofer koydum buraya. Parti yapınca manyak oluyor burası. Bir de ufak alan ya. İşte kamera falan koydum buraya. Gece görüşü falan var. Bu Garmin. Bu tarafa geçiyoruz. Burada da iki kişilik yer var. Artı bir de kaptanın oturduğu yer var. Bu kaptanın oturduğu koltukta dönüyor falan. Bayağı bir şöyle açılıyor falan. Bayağı bir konforlu burası. Altlarda da iki tane daha speakerlar var. Hoparlörler. İşte çift motor bu. İki tane motoru var. Ben bunu şey yaptım. Buraya bir tane televizyon ufak işte speaker koydum. Şu GPS'i, şu GPS acayip güzel. Benim gözüm. Ben bunsuz hiçbir yere gitmiyorum. Yani New York'tan buraya gelince de sabah akşam ona bakarak geldim. Ondan sonra yeni telsiz koydum buraya. Her şeyi dijital. Buradaki şu iki düğme Trim tab'ler arkaya, bilen bilir. İşte bu şu feneri, öndeki feneri sağlıyor. Bu da benim en can dostlarımdan biri, depth finder. Yani ne kadar sığ olduğunu falan gösteriyor sana. Burada çeşitli düğmeler falan var. İşte çift bunu bin mil yapmış, çok 1000 saat yapmışız. Buradaki bazı şeyler açılıyor. Mesela şunu vent var. Şunu açıyorsun. Otomatik olarak bu açılıyor. Ben giderken çok sıcak olduğu için şunları açıyorum. Bunlar açılabiliyor böyle şeyli. Şunu açıyorsun, ondan sonra buraya geliyor ve çok güzel püfür püfür güzel bir şekilde hava alıyorsun. Bunlar da ayrıca öyle kapanıyor bu bimini top diyoruz işte biz buna. Adam çok güzel iş çıkardı. Ben bir de burasının arkasını sadece tek bölme istedim. Şu bölme indirdiğin zaman zaten kapıya kadar iniyor ve dümdüz bir cam oluyor. Böyle plastikten bir cam. Kapının da zaten bir tane var. Yani bayağı bir kışın burada çok güzel zaman geçirebilir. Arkadaşlar da zaten bunlar yelkenli. Çok güzel yelkenleri var. Klasik. Onlar da çalışıyorlar. Buraya 8 kişi oturttum ben buraya. İçli dışlı oldu birazcık ama oldu. Ama buraya içeriye aslında 10 kişi sığar. Yani rahat sığar. Bir kişi zaten burada oturuyor. Ondan sonra zaten iki kişi burada. Kaptan köşkü burada. Rahatlıkla aslında 10 kişi evet sığar. Ondan sonra dışarısını daha sonra göstereceğim. Ama içeriye giriyoruz. Buradan hemen basamaklar var. Hemen girdiğinde aslında çok hoş ve geniş bir alana sahip. Ben burayı ilk gördüğüm zaman bayılmıştım. Çünkü benim istediğim hep burası yemek yeme alanı sabit olsun. Burası da yatma alanı sabit olsun diye. Bir de burada perdeyi çekiyorsun ta buraya kadar şey yapıyor, uzuyor. Ondan sonra bayağı güzel bir köşk oluyor. Ondan sonra arkaya bakıyoruz. Arkada da oturma grubu var aslında. Burada da akşam şeyleri kışın çok güzel oluyor. Çünkü burada daha sıcak oluyor alt tarafı burası. Ayrıca bu koltuğu böyle çekiyorsun ve yatak oluyor. Yatakta da burası iki kişilik güzel bir oluyor. Sonra bunun da perdesi var bu şekilde. Yatıyorsun ve işte İngilizcesi yani privacy oluyor. Burada sevgili botaşlar geminin işte teknenin işte Kumanda tarafları işte şeyler falan, bilge pumplar falan. Ve ondan sonra mutfak bölümü de var. Mutfak bölümü de hemen bu tarafta. Bu arkadaş çok güzel. Pek fazla bir şey koymadım ben şimdi çünkü gideceğim. Güzel bir ufak bir dolabı. Ondan sonra burada güzel çekmeceleri işte falan filan. Burada da ben bu şeyleri saklıyorum. Power washer falan var. Bayağı geniş gidiyor burası. Güzel bir saklama alanı burada. Burada işte musluğumuz var. Çok da güzel iş görüyor. Yaz kış çalıştırıyorum ben bunu. Burada daha fazla işte bölmeler. Buradan tekrar ışıkları kontrol edebiliyorsun. Hava fan var. Mikrodalgası var. Bu da işe yarıyor yani, küçük küçük ama bayağı bir işe yarıyor. Burada yine saklama şeyler var. Ben ilaçlarımı falan koyuyorum oraya. Burası da yine bir saklama alanı. Ondan sonra bunun kliması da var ve sıcaklık durumu da var. Açıyorsun soğuk oluyor, açıyorsun sıcak oluyor. Ve daha fazla saklama yerleri buraları. Ben işte buraya bazı eşyalarımı koyuyorum. Böyle ufak tefek şeyler, palna malna. Burada da var ufak bir saklama yeri. Şöyle ayakkabılık tarzı bir şey. Ondan sonra daha burada var. Şurada işte bir şeyler var. Elektronik falan. Buraya ben işte bazı eşyaları koyuyorum. Burası aslında televizyonluk yer ama ben televizyon takmadım. Daha önceki sahibi o şeyi koymuş. Daha sonra burada da var saklama yeri. Öyle bayağı içerisi. Daha fazla saklama yerleri buralarda var. Bunlar mesela ben işte bir şeyler koyuyorum. Şurada da iki tanesi var. Sonra bu koltuklar var. Bu koltukların altında da bir hayli güzel saklama yeri var. Bayağı bir geniş. Geniş olarak yani şöyle mesela göstereyim. Ondan sonra burada da var saklama yeri. Burası da güzel. Şöyle benim işte alet, hırdavat falan filan bir sürü aletler. Aletsiz iş olmaz. Yani aletsiz tekne olmaz. Sonra burada da bir saklama kabı var. Burası zaten saklama yerleri. Bunun hemen yanında da saklama yerleri var. Şu mavi şeyler ön tarafa gidiyor. Gidince burada da böyle güzel bir 4-5 kişilik yer oluyor oturmak için. Evet, burası da böyle bir alan. Sonra yukarıda da 3 tane bizim şeylerden var. Bunlardan var. Kapıyorum ki çok sıcak oluyor. Burasını açtım mesela. Direkt havayı görebiliyorsun. Ya da bunu açıyorsun böyle. Çok güzel sineklik oluyor. Ondan sonra tam kapama görüşü olabiliyor. Bunu da kapadığın zaman zaten hiç su falan sızdırmıyor. Çok sıcak yalnız içerisi. Birazdan da gideceğim. Nerede tuvaletimizi yapacağız diyorsak orası da burası. Bence bir hayli büyük. Aynı karavanlardaki kadar. Tuvaleti falan mevcut. Bu kasetli değil. Normal tuvaleti şeye aşağıya gidiyor. Oradan çekiyorlar sonra. Bu şu alet işte uzuyor böyle. Ondan sonra bunu takıyorsun yukarıya. Yukarıdan duş alabiliyorsun. Gayet de bence uzun, yani büyük bir yer. Ondan sonra burayı saklama yeri olarak yapmışlar ama ben buraya subwoofer'ı koyduğum için o olmayacak. Yani teknenin içerisi bu şekildeydi. Dışarısı da aslında benim sevdiğim tarafı şu arka tarafı. Yemek yiyorsun, oturuyorsun, hatta yatıyorsun, kitabını okuyorsun. İçeriden girebiliyorsun. Bu 3 onların, Sundancer 3 onların özelliği bu. Eski tiplerde, yenilerde yok. Onun için ben eski tipi tercih ediyorum. Çünkü yandan yürüyebiliyorsun böyle. Deniz olduğu zaman. Ve buraya da çok güzel bir şekilde güneşlenebiliyorsun. Masal açağımız. Gayet. Burada hemen Ronald Reagan Havalimanı var. Bizim DC'nin hemen yanında. İşte şey de çapası da orada, feneri de orada. Buraya da rahatlıkla bir 7-8 kişi falan gelip de oturabiliyor, parti yapıyor ama rahatça 3 kişi güneşlenebiliyor. Ben az sonra o mavi minderleri buraya sereceğim. Serdiğim zaman çok güzel bir şekilde güneşlenebiliyorsun üzerlerinde. İki tane bunun şeyi var. Window yani pencere. Balık şeylerini buraya da takabiliyorsun. Bu New York'tan geldiği için adamların New York'ta tabii hemen dışarı çıkıyorlar. Balıklar kocaman. Bir de denizi daha temiz onların. Evet. Teknemiz böyle bir şey. Bence çok yeterli. Hatta yeter de artar bile denilecek tarzda. Belki videoda böyle büyük görünmeyebiliyor ama Bana bayağı bir yetti. Hiçbir pişmanlık da duymadım. Alacak olan millet önce tabii ki araştırsın ama büyüklerinden, yani bütçeye göre tabii ne kadar büyük alabilirlerse bence onlar için o kadar iyi olur. Çünkü daha önceki video arkadaşlara koyduğu videolarda küçüklerden başlıyorlar. Tamam, öğreniyorlar falan filan, ondan sonra değiştirmek icap ediyor. Değiştirince de artı para veriyorsun falan filan. Ben bir tane aldım. Bu benim ilk teknem. Umarım da daha küçüğüne doğru gitmem. Türkiye'ye gitme ihtimallerim var. Ancak bunu da yanımda getirme ihtimalim var. Şimdi araştırıyorum. Bunu burada bırakmak istemiyorum. Şimdi ben Türkiye İstanbul'a gideceğim. Birkaç aylığına, yani 5-6 aylığına. Tabii içim gidiyor. <laughs> Hava da o kadar güzel ki Ağustos'un başı. Nasıl bırakacaksın diyorlar. Doğru diyorlar. Ben de bırakacağım işte. Bırakacağım. Geleceğim İstanbul'a. Bakalım. Belki daha ileriki zamanlarda bunu alma, yanıma götürme şansım olacaktır. Tabii okyanusu geçmeyeceğim ama gemiye koyup da gitme şansım olabilir. Teknemiz böyle. Umarım tekne alacaklara bir nebze de olsa yardımcı olmuştur. Bu teknenin fiyatına gelince Türkiye'deki fiyatı başka, buradaki başka. Tabii fiyatları bayağı değişiyor. Bu tekne Türkiye'de 100 bin doların üzerinde imiş. Ben tabii şaşıyorum. Çok pahalı gerçekten. Ama yapacak bir şey yok. Eğer denizi seviyorsanız dikenine de katlanacaksınız. Benden bu.